Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Hayırlı, mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Bugün e, Milli Savunma Üniversitesi sınavı ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum ve bu konunun da çok önemli olduğunu e, düşünüyorum. E, M S Ü kısaltılmışı Milli Savunma Üniversitesi. Yani e, hayallerinde asker olmak var olan kişilerin e, girecekleri, girmek istedikleri e, bir sınav. Eskiden askeri liseler falan vardı. E, bunlar şu anda tabii yok. E, asker olmak isteyen, bu alanda çalışmak isteyen, bu benim alanım e, Kemal Hocam, bu benim hayalim diyen öğrencilerimiz varsa e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç e, mezunları, iki bin yirmi birler maalesef yaş kurtarmadığı için giremiyorlar. E, bu konu da önemli. Ayın üçü ile otuzu arasında, e, Ocak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört tarihleri arasında başvurularımız başladı. E, aday kişi Ö S Y M'nin aday işlemleri sisteminden başvurusunu yapabilir. on beş yaşından her büyük kişi postanelerden gidip E-Devlet şifresini de alabilir. Çünkü bütün artık başvurular Y K S ve diğer sınavlar olsun E-Devlet şifresi üzerinden yapılıyor. Bu konuda da hani herkesin başvuru yaparken E-Devlet şifresinin olmasında fayda var. Şimdi arkadaşlar bu bir mülakat diyelim. Yani birilerini birilerinin arasından seçme, ayırma sınavı. Yani bunun daha iyi anlaşılır cümlesi Ankara'ya giden adayları belirleyen bir sınav. Atıyorum beş yüz bin kişi, altı yüz bin kişi bu sınava girecek ve elli bin kişi alınacaksa bu elli bin kişiyi belirleyen bir sınav. Bu belirlendikten sonra artık bu sınavın herhangi bir şekilde hükmü, anlamı kalmıyor. Adaylara bilgi geliyor. İşte siz hani Ankara'ya çağrıldınız, bu sınavı kazandınız. Artık şu tarihlerde işte mülakat için, fiziki yeterlilik değerlendirmesi için Ankara'ya gelebilirsiniz dediklerinde artık bu sınavın, bu sınavdaki puanın herhangi bir şekilde hükmü kalmıyor. Ya bundan sonraki süreçte aday eğer iki yıllık dediğimiz askeri meslek yüksekokullarına gitmek istiyorsa Y K S'nin T Y T sınavındaki aldığı puan çok önem arz etmeye başlıyor bu sefer. Onun için ister üniversite sınavına hazırlanan, bir bölüme hazırlanan öğrenci olun, isterse M S Ü'ye hayal eden, hedef olan bir öğrenci olun. Mutlaka Y K S'deki T Y T'yi, özellikle askeri meslek yüksekokulu'na gidecekseniz oradaki bilgileri, birikimleri edinmeniz çok önemli.
E, hava, kara ya da deniz harp okullarına gitmek istiyorsanız da e, Y K S'nin A Y T kısmı, yani sözel, eşit ağırlık ve sayısal bölümlerinden alacağınız puanların da önemli olduğunu bilin. E, ya hocam bizim hiçbir bilgimiz yok, bu konuda ne yapacağız derseniz e, T Y T sınavı gibidir. Yani yüz yirmi tane soru çıkar. Geçmiş yıllardaki sorulara mutlaka bakın, neler çıkmış, fiziki yeterlilikte bizden neler isteniyor, e, mülakatta bize ne sorabilirler, e, dikkat etmemiz gereken hususlar nedir? Bu konularla ilgili e, bilgi edinmenizde fayda var. Ha, şu da var, hocam benim hiç M S Ü ile, yani askeriye ile, milli savunma ile bir işim yok. E, ben bu sınava yine de girmeli miyim Kemal hocam diye e, sorarsanız, evet, bence kendinizi görmek açısından, kendinizi değerlendirmek açısından e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, çünkü e, bayağı büyük bir sayıda e, öğrenci kardeşlerim bu sınava başvuru yapıyorlar. En azından geniş bir kitlenin içerisinde e, kendi akademik durumunuzu görmeniz, en azından sınav e, konusunda kendinizi deneyimlemenizin de önemli olduğunu düşünüyorum. Ya hocam biz kazandık, işte üniversiteyi de kazandık, M S Ü'yü de kazandık. Yani ne yapmalıyız? E, İlla birini tercih etmek durumunda mıyız? Hayır. İkisi birbirini bağlamıyor arkadaşlar. E, isterse üniversitede kazandığınız bölüme gidersiniz, isterse oraya değil de e, M S Ü ile ilgili olan alana gidersiniz. Sizi bağlayan herhangi bir durum yok. E, Mart'ın üçüne kadar süreniz var. Yaklaşık iki iki buçuk aylık gibi. E, bu süreyi etkili, verimli kullanırsanız, e, bu sınavla ilgili en azından yapacaklarınızı bilir, bilinçli bir şekilde hareket ederseniz hayallerinize ulaşmış olursunuz diye düşünüyorum. Hepinize e, huzurlu, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.